Tek taş aldırdı oğluma.
E, alacak tabii. Kaç yıllık karısı.
Aldı.
İyi.
Aldı.
Aldı.
Kayboldu.
Elini yıkamaya lavaboya gidiyor. Çeyrek nerede?
Çeyrek de mi gitti?
İyi değilim, dolu dolu geldim. Allah'a şükür bugün finali ben yapacağım herhalde inşallah.
Nasıl buldunuz masayı?
Dünkünden daha güzeldi.
Sen zaten dünkünün neyini beğendin ki? Şimdi benim bu sigortalarımı attıracaksın.
Bu kesilmiyor, bu asılmıyor. Buyur bakayım bir de şimdi sen bunu kes.
on beş bin T L'yi buradan alarak şampiyon olarak ayrılacak o isim.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.